Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle, bugün arkadaşlar yemek videosuyla karşınızdayız. Ne yemeği bunun ismi?
Bu çorbamızın ismi Ahmet. Şu anda bir çorba çekecek. Ee, kimin mutfağındayız Ahmet?
Emriyenin mutfağındayız.
Emriyenin mutfağında geri dönüş yaptık yemeklere. Çünkü e, bilgi videoları çektiğimiz halde babaannesi gelene kadar arada yemek çekecek Ahmet. Şimdi çok güzel bir yavaş yavaş havalar soğuduğu için bir çorba çekeceğiz.
Anne sana ben bir şey söyleyeceğim de. Sen hiç konuşmazdın videolarda.
Evet.
Niye konuşmaya başladın?
Bugün e, yani mecbur kaldım çünkü Ahmet yemek yapınca yönlendirmeliyim.
Ya tamam da. Sen niye konuşmuyorsun anlasana bir anne. Niye konuşmuyorsun?
Neden sence Ahmetciğim?
Bence bilmiyorum ben. Sen söyle.
Onu söylemeyelim.
<laughs>
Bugün konuşmalıyım çünkü yemek videosu çekiyoruz ve de e, bu devamlı benim yaptığım bir çorba kış aylarında grip olmasınlar diye.
Ya kızarlar.
E, gribe karşı etkili bir çorba tavuk suyuyla. Tavuğun e, orta kısmını pişiriyoruz. Yani doğal bir çorba. Ahmet biraz da sen anlat.
Hazır tavuk suyu mu bu?
Evet, bir hazır değil, hazır değil.
Hazır mı? Hazır tavuk suyu yok mu hiç?
Normal hazır yapılıp koyulabilir buzdolabına ama biz hazır yapmadık. Biz tavuğu haşladık içinde, suyunu aldık ve kaynamış şu anda doğal.
Burada nelerimiz var şimdi anne?
Malzemelerimizi sayalım Ahmet.
Ben tam bilmiyorum.
Ben sayayım.
Burada yumurta var.
Yumurtanın sarısı sadece çorbamız için.
Sarısıymış. Bu ne? Un galiba.
Ee, bir kaşık un yemek kaşığıyla.
Bu ne anne? Maydanoz mu bu?
Maydanoz iki üç tane maydanoz çorbamız için.
Tavuk suyu.
Ee, yarım e, çay bardağı tel şehriyemiz. Çünkü yani on dakikalık bir çorba.
Tamam anneciğim, bir şey söylüyorum. Hı. Bu ne anne?
Ee, sıvı yağ yarım çay bardağı.
Burada neler var üçlü böyle? Tuz.
Karabiber, pul biber, tuz.
Burada limon var. Burada tereyağı mı var? Tereyağı.
Sarı yağ babaannen deyişiyle.
Burada da bir su var.
Evet, soğuk su. Yani şimdi ocağımızın başına geçecek Ahmet.
Anne şimdi hangi yağ açacağız?
Sarı yağla sıvı yağ dökelim Ahmet tenceremize.
Vallahi
Tavuk sulu şehriye çorbamız bu. Gribe karşı etkili.
çok mu? Şimdi bunu mu dökeceğiz?
Evet, şimdi sıvı yağ. Yani çok iyi bir çorba, kış geliyor, soğuk aylarda içebilirsiniz.
Övme yeter anne artık.
Hayır, harika gerçekten. Ben devamlı yapıyorum.
Anne ben hiç niye görmedim sen yaptığını?
Sen sana yasak oğlum.
Hayır ben hiç yaptığını görmedim mi?
Ben bunu devamlı yapıyorum ki. Kahvaltıda bile yaptım mı bana. Bunu devamlı yapıyorum.
Bu ne ya?
Tavuk haşladığım zaman kesin bu çorbayı yaparım eşim için.
Bu niye böyle sarılı? Anne?
Diyor ki hazır çorba yapacağı, onu yap. Devamlı bu çorbayı yaparım ben.
Arkadaşlar şimdi onu dökeceğiz. Arkadaşlar bugün arkadaşımla dedemin mezarına gittik. Bir tane mezar gördük gittik. Bir tane mezar vardı. Aşırı kötü kokuyordu. Leş gibi böyle. Neden öyle koktuğunu bilmiyoruz ama.
Ahmet. Ahmetciğim öyle şeyleri konuşmayalım. Çorbamız nasıl?
Ya ne olacak anne?
Ne yapıyor şimdi? Unla iyice kokusu çıkacak. Yani içini göster. Karıştır iyice Ahmet. Karıştır.
Ya şu an.
Sen dedeni çok seviyordun değil mi Ahmet?
Evet çok seviyorum ben dedemi.
Dedesi devamlı küçük yaştan beri Ahmet'e bakardı. O yüzden bugün okul çıkışı mı gittiniz mezarlığa?
Evet okul çıkışı gittik.
Dualar okudun mu?
Okuduk tabii. Ama bir tane mezar vardı.
Allah kabul etsin.
Eğriboyun mezarlığına gittik. Orada böyle en aşağılara indik. beş yüz yıllık bir mezar varmış. beş yüz yıl yaşamış bir mezar varmış. Hatta oradan ileri gittik. Bir koku var.
Acaba ne kokusu olabilir ya?
Hani leş kokuyor. Yemin ederim yanında duramıyorsun.
Aa,
Hatta Yusuf oradan giderken kafasını çarptı şeye. Kanayacaktı az kalsın onu.
ay, olabilir Ahmetciğim. Şimdi
İyice karıştıralım.
karıştırdıktan sonra içine şey,
Kokusu yanık et kokuyordu arkadaşlar. Öyle bir kokuyordu ki anne yanından geçemiyorduk.
ay Ahmetciğim,
Öyle koku yani.
Ahmet kokusu çıktı. Şimdi tavuk suyumuzu dökelim.
Arkadaşlar şu an tavuk suyumuzu döktük. Ya şu yemek kanalını artık valla aslında yemek kanalını bitirmek istiyorum. Ama bilmiyorum.
Hayır, babaanne gelecek. Az kaldı değil mi babaannenin gelme?
Abone de artmıyor arkadaşlar. Gidin anasını paylaşın ya. Buna abone de artmıyor ya.
Artar inşallah. Şimdi tavuk suyumuzu döktük. Doğal. Karıştır Ahmetciğim.
Emriye Sultan da bir gelmedi. Gitti mi gelmiyor bu kadın ya.
Her zaman aynı mı oluyor Ahmet?
Vallahi bir daha öyle yapar.
Yine gele.
Zaten bu son video, bir daha da video falan çekmeyeceğim ben. Bunu buradan söyleyeyim.
Ahmet öyle deme.
Hayır.
Babaannen de diyecek.
Hayır öyle bir şey yok. Hayır. Hep ben çekiyorum.
Şimdi ne yapacağız şimdi?
Bir para da gelmiyor zaten. Ne yapacağız şimdi?
Ahmet bütün paraları sana veriyor babaanne.
Hayır. Hayır. Şu an hani şu an cebim boş.
Aa, şimdi e, tavuk suyumuzdan azıcık su yumurtamızı alacağız.
Neyse hadi söyle anne. O ne ya?
Al Ahmetciğim bir kaşık. Kaldır önce tasımızı.
Ya anne. Arkadaşlar şimdi suyu alalım.
Birkaç kaşık alıyor. Şimdi yumurtamızın sarısıyla karıştır Ahmet.
Şöyle bir güzel karıştırıyoruz.
Evet. Bu çorbayı yapan bir daha yapar yani. Devamlı e, kış aylarında çok güzel yani on dakikalık bir çorba. Şimdi içine kat Ahmet. Kat. Tamam. Şimdi şehriyemizi kat Ahmet. Yarım çay bardağı şehriyemiz var. Onunla kaynayacak.
Bir güzel karıştıralım artık.
Yarım limonumuzu da tabağımıza sıkalım Ahmet.
Nasıl tabağa sıkacağız şimdi?
Aslında yumurtayla sıkılacaktı ama bu seferlik biz e, tabağımıza sıkalım, tasımıza.
Şuraya mı sıkalım?
Evet. Aslında yumurtaya sıkılacaktı ama bir şey fark etmez.
Fazla fark etmez.
Eksilik, ekşilik veriyor sadece.
Arkadaşlar bir bardak su fazla geldiği için yarım şekilde dökeceğiz. Şu kadarlığı yeterli arkadaşlar.
Yeterli. Tamam. Çünkü tavuk su ağır geldiği için tavuk suyulu ya. Devamlı azıcık su döküyoruz içine, yarım su bardağı. Şimdi çorbamıza karabiber, pul biber, e, tuz, en sonda maydanoz katılacak. Onlar bir karıştır. İşte Ahmet.
Benim de canım çekti arkadaşlar.
Evet ama Ahmet'e yasak biraz.
Birazdan belki yaptırabilirim. Bakalım belki benim tavuk suyu çorbası varsa yaptırabilirim.
İşte yapınca bak Ahmet'in de aklına geldi. Normalde çorba pek yemiyor ama.
Tamam anne.
Şimdi maydanozu katacağız. Kaynadı mı? Kaynadıktan sonra maydanozu katacağız.
Hı. Allah.
Evet, iş kazası kaşık. Kaynıyor mu? Çorbamız yavaş yavaş oluyor.
Kaynıyor, şeyler çıkıyor dedim yani. Yani fokur diyor işte.
Şimdi maydanozu da katıyoruz. İşte çorbamızı birazdan servis yapacağız. İki dakika kaynaması yeterli çünkü e, tel şehriyesi olduğu için yani on dakika çekmiyor bir çorbayı yapmak. Sizlere de tavsiye ediyorum kış aylarında. Bu çorbayı yiyen grip olmaz.
Oo.
Neden? Çünkü tavuk suyu doğal. Tavuğu önce haşlıyoruz. O kısmı göstermedik.
Anne şey, ben şeyi çok merak ettim.
Ne yani?
E, sen niye konuşmuyordun videolarda şimdi?
E, bugün konuştum çünkü yemek videosu olunca bir de Ahmet olunca mecbur kalıyoruz.
Oo. Tam anne fokur diyor.
Arkadaşlar şu an çorbamız hazır, servisi hazır.
İşte çorbamız. Yakın çekelim. Nasıl Ahmet çorba?
Yemediğim için anne.
Ama çok harika bir tadı oluyor. Tavsiye ederim. Yakında çekelim. Ne yapıyoruz Emriye'nin mutfağına?
Çöküş yapıyoruz.
Emriye'nin mutfağından ne yapacağız anneciğim? Bitireceğiz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Emriye Sultan telefonlarımı açmıyor.
Bak. Dur dur kapanma açtım. Hı. Ne oldu Ahmet?
Kapat anne, kapat.
Ahmet ne oldu de bakalım.
Telefon uçtu arkadaşlar.
Ne yaptın? Nazar değdi.
Emriye'nin sultan olduğunu duyunca <laughs> kırıldı gitti mi o?
Yok. Ne yapalım?
Arkadaşlar <laughs> bugünkü videomuzun sonuna gelelim.
Hadi. Nazar değdi oğluma.
Hoşçakalın. Bay bay. İyi günler.